Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Destur ya Hazreti Allah Celle Celaluhu şefaat ya Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. İmam Kuşeyri Hazretleri'nin Risale-i Kuşeyri eserinden devam ediyoruz. Sehl bin Abdullah şöyle buyurdu. Harfler fiilin dilidirler. Zatın dili değildirler. Yani mahluktur, sonradan yaratılmıştır manasını kastediyor. Bir kimsenin yaşadığı bir duyguyu harfle, kelimeyle izah etmesi bile aslında o yaptığı işin izahıdır diyor. Zatının yani manasının değildir diyor. O yüzden tüm işlerin özündeki manayı ancak tadan biliri vurgulamaya çalışıyor. İmam Kuşeyri Hazretleri buyurdu. Sehl bu sözüyle İbn Ata'nın sözü gibi açıkça harflerin mahluk olduğunu belirtiyor. Yani yaratılmış olduğunu belirtiyor. Mana ise Allah-u Teala Hazretlerine ithaf edildiği için ruh varlığını kastediyoruz. Bunun izahını devamında yapacak. Bizler şimdilik bu kadar söyledik. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri Şamlıların sorularının cevaplarında şöyle buyurdu. Tevekkül etmek kalbin amelidir, tevhid kalbin sözüdür buyurdu. Allah-u Teala Hazretlerinin izniyle bir kimse kendiyle tanışma nimetine ermek isterse buna niyet etmeli. Ama bu öyle bir niyet ediş ki zihinden olmamalı, kalben olmalı. Bu kalben oluş Allah-u Teala Hazretlerinin kulu Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri bir izafe yapıyor. Tevekkül etmek de kalbin amelidir diyor. Daha evvel dediği tefekkür etmek de kalbin ameli hususuna dikkatle bir kimse zihnen, mesela psikolojik bazı rahatsızlıklar da öyledir. Beyinden sesler duymak hükmünde. Fakat kalpten sesler duymak manevi letaifin açılmasıyla mümkün olabildiği için veya kalben tefekkür edebilmek, kalben tevekkül edebilmek, tefekkür ve tevekkül ikisi de bu aklın ameli değildir, kişinin manası olmayan sebeplerin ameli değildir diyor. Kalben Allah-u Teala Hazretlerine tevekkül etmek, tefekkür etmek, yaptığımız işlerin manasını zahiren ifade edemesek dahi, ifade ettiğimizde çünkü Hazretin ifadesiyle Zatın işi değildir o. Ancak anlattıklarımızı fiili anlatabiliriz. Namaz kıldım, ibadet ettim. Ben şöyle ticarette bulundum veya şöyle bir işler yaptım. Ev işleri de olabilir. Öz mahiyette bunun zatın manası olmadığı için harfler izahı anca bu işlerin kemalini tadan bilir diyor manasını. Bir kimse kendini bilme niyetini de kalben girebilir. Zihinden duyulan, zihinden edilen tefekkür, akıl her ne kadar dünyevi işlerde geçerli olsa da Hazretin vurguladığı kalbin amelinin, kalbin tefekkürünün hayatın içine giriyor oluşu. Bizler de kendi ruhumuzla tanışma niyetine kalben gireriz. Kalben Allah-u Teala Hazretlerinin izniyle kendiyle tanışma, kendini bulma, men arafe nefsehu'daki kim kendini bilirseyi kastediyoruz. Kalben girerse bunun bedelleriyle karşılaşabilir. Kalben isteyen bir kimse her şeye razıdır. Bedeli ne olursa olsun. Allah-u Teala Hazretleri'nin izniyle dünyalık arzusunu terk ile kendimizle müşerref olur. Allah-u Teala Hazretlerini bilme sırrına, sırdan öte hakikatine, hakikatten öte sırrına ulaşırız. Ve bi hurmetil sin ve bi hurmetis sin ve bi hurmetil hu ve bi hurmetil esmaül husna ve bi hurmetil Fatiha.